Merhaba arkadaşlar, Meccanen'e hoş geldiniz. Bugünkü videomuzun konusu görmüş olduğumuz gibi sağ defans, yani sağ bekimiz Gazi Osman Paşa'yı 100 yeşille 79 seviyesinden bakalım ne kadar yükseltebileceğiz. Bu arada bu oyuncuyla alakalı şöyle bir bilgi vereyim. Gördüğünüz gibi 18 yaşındaki oyuncumuzun DR özelliği var. Ben buna MR veriyordum fakat vermeyi durdurdum, vazgeçtim. Şu an MR vermeyeceğim. Biraz başladım, durdum. Okey. Gördüğünüz gibi hava topu hakimi özel yeteneği var. Normalde diyebilirsiniz ki DR oyuncunun kafa vuruşu yok. Hava topu hakimi ne alaka? Arkadaşlar ben bu oyuncuya DC de vereceğim. Her ne kadar MR ile başlamış olsam da ben bunu ilerideki amacım bunu hem DR yapmak hem MR yapmak. Yani hem sağ kanattan ileri çıkmasını sağlamak hem de üçlü defansa geçtiğimde DC olmasını sağlamak. Hatta bunun DC'sini de özel sponsorluk ödüllerinden işte bir hani mevki vermek istediğimizde ilgili yerimize yaklaştım zaten. Birkaç durak sonrasında ona geleceğim. Daha birkaç adım sonrasında ona geleceğim. O zaman ona bunu da vermiş olacağım. Şimdi Gazi Osman Paşa o zaman gayet de güzel olacak. Hem DC hem DR hem de MR olacak. Sağ kanattan açacak. İçeriye ortaya da girecek. DC özelliği geldiği zaman da kafa vuruşuyla güç bölümleri griden beyaza dönecek. Dolayısıyla bunlar da çok güzel olacak. Şimdi elimizde 100 yeşilimiz var. Birkaç günde biriktirdiğimiz, yani günde 25 tane koyduk mu 4 tane günden oluyor. Tabii 4 günden fazla sürdü. Çünkü gün içerisinde oynanan maçlarım da vardı. Onları da kullandım vesaire. Şimdi gelelim sadede. Oyuncumuz seçildi. Gazi Osman Paşa. Bakalım 100 yeşille 79'dan ne kadara geçireceğiz. Şimdi bunu arkadaşlar uygulamış olacağım antrenman programındaki veriler genel olarak işte defansta D, DL, DR nasıl olmalı, nasıl gelişim olmalı şeklinde önceden bir videoda çekmiştim. Orada da bahsetmiştim bundan birkaç ay öncesinde. Şimdi arkadaşlar ısınmayla başlıyoruz. Ben bu arada kafa vuruşu vermeye devam edeceğim. Dediğim gibi kafa vuruşu da yükselsin. Ben zaten onu da kullanacağım. DC ile gelecek. Isınmayla başlıyoruz. Germeyle bitiriyoruz. Savunmamızda arkadaşlar rakibe pres uygula vereceğiz. Rakibe pres uygulamanın içerisinde bir savunmacının olması gereken bütün özellikleri var arkadaşlar. Hepsi geliyor. Hemen hemen hepsi geliyor. Savunma bölümündekilerin geliyor. Rakibe pres uygulayı hatta iki kere vereceğim. Fiziksel ve zihinselden buradan arkadaşlar uzun koşuyu vereceğim. Kondisyon, hız. Özellikle MR için hız, hız çok çok önemli. Ve savunmadan Güç, top sürme, top çalma. Bu MR ile beraber gelecek özelliklerde olacak ama onu şu an vermeyi düşünmüyorum. Hücum belki pozisyona göre gelebilecek. Onu da hemen bir şey söylemeyeyim. Öncelikle şu ilk setimizi bir hazırlayalım. Ortaları savunma. Bunu alacağız arkadaşlar. Tam ortaya koyduk. Isınmayla başlıyoruz. Germeyle bitiriyoruz. Rakibe pres uygula. Rakibe pres uygula. Ortaları savunma. Şimdi bunun etkilerini görelim. Dediğim gibi belli bir noktaya kadar böyle devam edeceğiz. 1, 2, 3, 4, 5, 6 neler verdi? Agresiflik, markaj, kondisyon, orta. İyi, ortayı da alması güzel. Çünkü bildiğiniz gibi bir kanat oyuncusunun mutlaka ortası yüksek olmalı. 0 geçtik. Oh. 79'dan 80'e çıkmış. Güzel. Hemen hızlı hızlı geçiyorum arkadaşlar. Dediğim gibi maksat 100 yeşilimizi kullanırken nerelere kadar gelecek? 100 yeşilli 79'dan alıp nerelere kadar getireceğiz? Siz de hızlı hızlı izliyorsunuz. Oyuncumuz çok hızlı gelişen bir oyuncu değil. Zaten bunu bir noktada görmüş olduk. Ama ona rağmen orta seviye bir oyuncu olmasına rağmen şu an bu oyuncuya ihtiyacım var. Ve çok yeşil israfı olmadan güzel. 1, 2, 3, 4, 5. Kondisyon ortada aldı. Evet. Şimdi arkadaşlar, hatta ben oyuncuyu zannedersem bir önceki videoda şöyle göstermiştim. Güzel. Fena değil. 1, 2, 3, 4. Bunlar şimdi ben arkadaşlar oyuncuya gördüğünüz gibi kondisyon anlamında hani 22,5'luk bir şey yüklemedim. Orta seviye bir kondisyon yükledim. Dikkat ettiğinizse. Ve şu an oyuncuyu hemen hemen her yerden geliştiriyorum. Dolayısıyla biraz birinden artıyor, biraz birinden azalıyor. Ama çok problem değil. Maksat arkadaşlar, bakın. 1, 2, 3, 4, 5. Gördüğünüz gibi hepsinden geliyor. Her şeyden geliyor. Oyuncuyu kümülü olarak arttırmaya çalışıyoruz. Şu an hiçbir şey gelmedi. Ama moralinizi bozmasın.
Bu arada yeşilimiz de heba olmasın. Ne vermiş şurada? En son orta vermiş. Güzel. Şöyle bir o güzel. Bunun arkadaşlar şimdi burada şunu kullanıyorum ben. Hani pro antrenmanları dediğimiz tek bir noktaya yoğunlaştığınız zaman antrenmanlarda oyuncunun o noktada gelişimi, yani oyuncunun daha fazla hani artı yüzde seviye alması bir noktada biraz daha düşük oluyor. Bu şekilde genel birden fazla antrenman üzerinden gittiğiniz zaman oyuncu nispeten daha hızlı gelişiyor, daha fazla ilerleme kaydediyor. Gördüğünüz gibi 15 yeşil gitti. Ama bunun karşılığında oyuncumuz %79'dan %83'e geldi. Savunması %90'dı. %96'ya geldi. Bir önceki görüntüyü görmüşsünüzdür. Dediğim gibi %90'dan 96'ya geldi. Bu çok çok iyi özellik. Şurada 79'dan da 83'e geldi. Ki 15 falan yeşil verdik şu noktada. Yani şu an iyi gidiyor. Dediğim gibi bu oyuncu hani çok çok hızlı gelişen bir oyuncu değil. Nasıl hızlı gelişen bir oyuncu olmadığını da, orta seviye bir oyuncu olduğunu da biraz sonra şeyde açıp gösterebilirim. Şu an MR yükleniyor ya. MR tabii şu an durdurulmuş durumda. Şuradaki pardon. Şuradaki MR özelliğini de ben aktif hale getirdim. Ama o zaman baktığımda bunun çok hızlı yükselmediğini, hani 2-2 veya 3 gitmediğini, böyle 1-1-2 gittiğini göstermiştim diye hatırlıyorum bir önceki videoda. Şöyle şunu yükselteyim. %85'ten sonra arkadaşlar tekrar şeye basmıyoruz. Dinlenme paketi, kondisyon paketi. Çünkü bir kondisyon paketi 15 seviye içeriyor. 85'in üzerine çıktık. Bu boşa gidecek. Hiç gerek yok. Bu arada biliyorum bekliyorsunuz ama ben de elimden geldiği kadar hızlı hızlı geçmeye çalışıyorum. Güzel. En azından arkadaşlar bu 100 paketle, yani çok hızlı gelişen bir oyuncu olmamasına rağmen bir oyuncunun nasıl bir şekilde gelişebileceğini göstermek açısından güzel. Değil mi? Birbirinden azalıyor, birbirinden artıyor. Ben şurada durduk 93'te.
Ve devam ediyoruz. Şimdi tekrar artacaktır. Evet. 2'den fazla. Bu arada antrenman programına gördüğünüz gibi ısınma. Hemen şöyle göstereyim. Bu arada 85'e çıktık. İyi, güzel. Becerilerde 96'dan 98'e çıktı biraz öncekine. Yani 90'dan 98'e geldik. Şöyle bitti diyeyim. Şuradan alıştırmaları seçten. Bakın %12,75'lik bir kondisyon azalımı oluyor. Normalde atıyorum 6 tane hızlı kontratak veya 6 tane rakibe pres uygula verdiğiniz zaman gidecek olan kondisyon %22,5. Ben %12,5 veriyorum. Dolayısıyla yarı yarıya az kondisyon aslında azalması oluyor. Yani iki tane görmüş olduğunuz antrenman programını birleştirdiğiniz zaman ancak hani gerçek değerini görebilirsiniz. Mesela şu an burada 3 tane var ama ikincisinde de 3 tane olduğunu düşünün. Yani 22,5 seviyede düştüğünde, yaklaşık 24-25 seviyeye düştüğünde ki 6 taneye karşılık geliyor bu şu an burada görmüş olduğunuz üçlü yükselme seviyesi. Şu an 1 geldi mesela. Ama bir sonraki atıyorum işte 3 gelecek, 4 gelecek. O ortalamasını toplayacak. Zaten çok hızlı gelişen eleman olmuş olsa bunların hepsi 3-4, hepsi 3-4 olacaktır en az. Ki o zaman da toplamda 6-8 arası bir şey geliyor. Bazen daha da yani 9 nadiren olduğu oluyor. Onun için de tabii çok daha hızlı yükselmiş olması lazım. Velhasıl oyuncunun seviyesi ne kadar güçlü ise o kadar iyi olur. Ama bizim şu an elimizde orta seviye bir oyuncu var. Ciddi ciddi orta seviye bir oyuncu var. 1, 2, 3, 4. Güzel. Şöyle bir arttıralım. Bakalım 50'de kaç yapacağız? Şu anda arkadaşlar kaç oldu? 68. Yani 32 tane dinlenme paketi geçti. Daha 50 bile yapmadık.
En azından belki 50'de bir dururuz. Hani ne kadar geldi. Daha net göstermek açısından şimdilik hızlı hızlı geçiyoruz. Tabii 50'de dinlenme paketindeki elemanları değiştirebiliriz. 94'e kadar geldik. Evet. Gazi Osman Paşa aktif. Şimdi devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi eleman güzel bir şekilde geçmeye devam ediyor. Dediğim gibi 2-2 geçtiği zaman siz bunu 4-4, 5-5 gibi düşünün. Şu an 2 tane gelmiş oldu ama bir öncekinde de 2 geldi. Yani 23-24'te şu an 4-4 artıyor gibi düşünebilirsiniz. Dediğim gibi çok kötü değil ama orta seviye. Elimizde arkadaşlar her zaman mutant gibi, yani mutant adı verilen daha doğrusu hızlı gelişen oyuncu gelemeyebiliyor. O zaman ne yapacağız? Mecburen elimizdeki oyuncularla idare etmemiz gerekiyor. Ki her zaman herkese, her yerde böyle oyuncular da karşına çıkmadığına göre elimizdeki oyuncuların nimetlerini bilip onları kullanmamız lazım. Bakın demin 1-2 azaldı. Hemen antrenman programını değiştirmedim. Programa biraz daha devam ettim. Gördüğünüz gibi artış da oldu. Şu an göremediğiniz gibi azalış da var. Ama mantık aynı arkadaşlar. Birden fazla alandan devam ettiğinizde otomatikman toplam seviyeniz yükselecektir. Bu bir süre daha böyle devam edecek. Ama hiçbir pozisyonda rakibe pres uygula antrenmanından vazgeçmiyoruz. Çünkü o bizim temel geliştirme potansiyelimizi arttırıyor. Savunmayı arttırıyor. Ve %55. Şimdi bir tane daha 5'li verelim arkadaşlar. Yani şu 55'i 50 yaptığımız zaman bir arada bir durak yapacağız. Bir küçük ara vereceğiz. Ondan sonra devam edeceğiz. Hem de görelim bakalım ne olacak. 1, 2, 3, 4, 5. Evet. Şu an 5 tane verdim. 50 oldu gördüğünüz gibi. Bakalım.
Bakalım arkadaşlar şimdi 50 yeşille kaçıncı seviyeye çıkmış olacağız. Hatta videoyu bu noktada burada kesip 50 yeşille 79'luk bir eleman, 79'luk orta seviye bir eleman nereye kadar yükselmiş görebiliriz. Hemen bitiriyorum. Son bir tane daha veriyorum. Evet, yine sonlarda 2-2-2 devam etti. Bunları ikinci bir antrenman programını düzelteceğiz. Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar 90'a çıktık. 79'la başladık. 90'a geldik. Toplamda %11 artmış oldu. 79'dan 90'a. Defansımız arkadaşlar şurada alanda görmüş olduğunuz yer 90'dı. 106 oldu. Yani %15'lik savunmayı arttırdık. Diğerlerini, bunlarda da bir nebze arttı elbette. Agresifliği, hızı, kondisyonu yükseldi. Bunlara çok dikkat etmedim açıkçası ama toplam ortalaması gördüğünüz gibi 79'dan 90'a çıktı. Yani %10'luk bir artış sağladı. O zaman şöyle düşünebiliriz. Orta seviye bir eleman 79'u 80 deyin. 80'den 90'a yani %10 artış için 50 tane yeşil paketimizi gözden çıkarmış olduk. Orta seviye bir eleman için. Peki bundan sonra ikinci aşamada ne yapacağız? İkinci aşamada arkadaşlar videonun ikinci kısmını biraz sonra çekelim. Biraz sonra maçım da olacak çünkü. Şurada bu alanları, bu arada arkadaşlar kafa vuruşu yükseldi gördüğünüz gibi. Ara ara o da geldi. Ortası da yükseldi. Bu elemanın arkadaşlar şu an kullanmış olduğumuz antrenman programını ufak değişiklikler yapacağız. Hemen oyuncuları seç diyorum tekrar görmek için. Bu arada bunu yükseltmemiz lazım. Biraz sonra bakayım ben. Şöyle oyuncuyu seçtiğimizi düşünün. Alıştırmalardan arkadaşlar ne yapabiliriz? Dediğim gibi rakibe pres uygula kalacaktır. Isınmayla başladık, germeyle bitirdik. Burada arkadaşlar biraz farklı bir şey yapabiliriz. Öncelikle savunmadan, ortaları savunma yerine Burada ortaları savunma yerine farklı bir pozisyonunu geliştirmek için uygulayabiliriz. Farklı bir işlem verebiliriz. Buna verebileceğimiz işlem büyük olasılıkla arkadaşlar hücumcuyu durdur olacaktır. Neden derseniz çünkü ben hücumcunun ortaları savunma yeri hücumcuyu durdur. Yine orta seviye bir eleman, yani çok bir şey değişmeyecek. Yine aynı ortalıkta. Ama top sürme, top çalma, markaj ve güç özelliklerini isteyeceğim. Top sürme ve top çalma bu arada tekrar bağlanıyor dedi. Hemen raporlar bölümünden gelelim. Bakın %10, 14, 11, 12 nasıl düştüğünü görüyorsunuz. Burada arkadaşlar hemen şöyle içine gireyim. Şimdi burada arkadaşlar şunu yapmak istiyorum hemen savunmadan. Ortaları savunma yerine hücumcuyu durdur vererek ben bu elemanı MR olarak da geliştireceğim. Şu an her ne kadar gri olan özelliği varsa bunun içerisinde top sürme ve top çalma bildiğiniz gibi gri özellikleri. Güç, markaj, cesaret bunlar artı olan, beyaz olan özellikleri. Ama top sürme ve top çalma, top çalma zaten gri özellik, beyaz özellik. Burada bir tek top sürme var. İşimize yaramayacak gibi gözüken ama MR özelliğiyle beraber bu da gelişecek. Dolayısıyla hücumcuyu durdur da iyi bir antrenman. Otomatikman bunun yerine bunun gelmesi güzel. Bu da ayrıca arkadaşlar uzun koşu var. Isınmayla germe aynen kalsın. Aynısı devam etsin. Onu istiyorum. Ama uzun koşunun yerine de tekrar bir güç germe antrenmanı koyabilirim. Germeyi, çünkü arkadaşlar hem gücünün hem hızının hem de kondisyonunun artmasını istiyorum. Güzel bir özellik. Yani germeden devam edebiliriz. Veya bunun yerine biraz zor bir antrenman koyup mekik koşusu da konulabilir. Cesaret, güç, hız. Bu da aynı şekilde bir kısım yerlere ortak olmasına rağmen bu da farklı bir antrenman olarak oyuncunun fiziksel, zihinsel gelişimini arttırma yolunda bize yardımcı olabilir. Hemen şurada gri olan özellikleri hatırlayalım. Hem burada top sürme gri gözüküyor, güç gri gözüküyor. Ama dediğim gibi bunları arttırmamız bizim için önemli. Çünkü ben buna DC de koyacağım, DC de ekleyeceğim. O zaman hem güce de ihtiyacım olacak, hem kafa vuruşuna da ihtiyacım olacak. MR eklendiği zaman da top sürme de gelecek buraya. Dolayısıyla ben bunları da bir anlamda her ne kadar gri olsa da yatırım yapmış oluyorum. Evet arkadaşlar, videoyu ben burada sonlandırmak istiyorum. Dediğim gibi 50 tane daha paket verip 100'e tamamlayabiliriz. Ama maksat oranını görmek. Şu an görmüş olduğumuz gibi 50 dinlenme paketiyle yaklaşık %10, hatta birazcık fazla ortalama yükseltmiş olduk. 50 dinlenme paketiyle ne yapılabiliri hızlıca görmüş olduk.
Bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Meccanen de kalın.